Kevin'in gelmesine ne kadar var?
Kevin'a burada olacağımı söylemiştin.
Baba, ona baba deyin çocuklar ve endişelenmeyin, yakında burada olur.
Hapse neden girmişti?
Saldırı suçundan girdi.
Oh, tamam.
Vay vay vay. Kim bu iki dev?
Benim adım Liam.
Emin misin? En son Liam bebekti. Bayağı büyümüşsün dostum. <laughs> Seni gördüğüme sevindim evlat. Ve sen de Raquel olmalısın. Dostum sen en son 3 yaşındaydın. Gel buraya, babana bir sarıl. <laughs>
Merhaba.
John.
Merhaba. Bu benim kocam Jeff.
Kevin, seninle tanışmak çok güzel. <laughs>
Hey. Erkekler sarılmaz dostum.
Evet, tabii.
Dostum açlıktan ölüyorum. Yiyecek bir şey var mı ha?
Hayır aslında... Özür dilerim çocuklar, gerçekten gelmesini beklemiyordum.
Hayır, sorun değil, iyi birine benziyor. Hey Kevin, çay ister misin? İngiliz kahvaltısı da hazırlayabiliriz. Geliriz birazdan. Tamam. Hadi o zaman.
Hadi.
Bu da hapishanede yaptırdığım bir dövme.
Rıp-de-doo, skabarıp-de-de-de-doo. Ah. Ah, yemek. Hazır.
<laughs> Üzgünüm. Daha önce bir erkeğin hiç kadınların işlerini yaptığını görmemiştim. Şuna baksana, kız gibi önlük giymiş. <laughs>
Jeff harikadır. Çok iyi yemekler yapar. Hem de okulda danışman ve yoga öğretiyor. Her işin ustası. <laughs> Gel.
Evet. Daha çok Jackie gibi. Bütün ev işlerini o yapar. Gerçekten bu insanları hiç anlamıyorum. Neyse, sen ne yapıyorsun Liam? Futbol mu? Basketbol mu? Yoksa baban gibi boks mu yapıyorsun?
Bunların hiçbiri Kevin.
Hayır, baba.
Teşekkür ederim.
Hı hı.
Söyle.
Ben okulda dans takımındayım.
Dans takımı mı?
Ah evet, sanatla yakından ilgileniyor.
Hı hı.
Şu resimleri görüyor musun? Liam bizim için yaptı, çok güzeller.
Belli ki her şey değişmiş. Yani resim ve dansı Raquel'in yapması lazım, Liam'ın değil.
Hayır. Ben daha çok oyun oynuyorum.
Burada neler oluyor böyle? Ha? Evin geçimini sağlayan kadın, ev işlerini yapan erkek, dans eden çocuk ve video oyunları oynayan kız. Bu da ne böyle?
Merhaba Nate.
Ne yapıyorsun?
Kusura bakma, yemek yiyordum da.
Nate kim?
Erkek arkadaşı.
Erkek arkadaş mı Raquel? Bu erkek arkadaş da nereden çıktı?
Affedersin.
Beni duydun ve başın belada küçük hanım. Onunla konuşmayı hemen bırak.
Bana ne yapacağımı söyleyemezsin Kevin.
Ben...
Herkes sakin olsun. Buraya gelip onlara ne yapacaklarını söyleyemezsin. Onları daha tam olarak tanımıyorsun.
Bak onlar benim de çocuklarım. Ama onları kimin yetiştirdiği çok belli oluyor.
Biliyor musunuz? Ortamı sakinleştirebilirim tatlılarla. Tamam mı? Ben markete gidip hemen alıp gelirim.
Evet, bu iyi bir fikir Jeff. Neden buradan çıkıp gitmiyorsun? Böylece ailemle vakit geçirebilirim. Acele etme.
Aslında tatlım ben giderim. Hem sen de Kevin'la yakından tanışırsın.
Ama... Emin misin? Tamam. Sadece dikkatli sür ve bir şey olursa beni hemen ara.
Tamam tatlım.
Ah. Peki Kevin, ne tür işler yapıyorsun?
Sigara içmeliyim.
Oh. Oh.
ESPN nerede?
Bilmiyorum.
O kanal artık yok. Orayı uygulamadan seyretmelisin.
Bu arada John nerede kaldı? Şimdiye kadar evde olmalıydı.
Baba, gidip oyun oynayabilir miyim acaba?
Evet.
Hayır. Bak, ekran süreni zaten açtın. Telefonu bile açmamalısın.
Sorun değil, oynayabilirsin. Artık böyle soruları bana sorabilirsin evlat. Burana ne oldu?
Okuldaki bir çocuk yaptı. Kyle.
Ve sen de buna izin mi verdin? Çenesini kırmalıydın onun.
Babam kimseye vurmamamı söylüyor.
Böyle mi söylüyorsun? Sen ne saçmalıyorsun ha? Kendini savunmayı öğrenmesi gerekiyor.
Bak, ben bunu anlıyorum ama bence konuşarak da bunu...
Bir dahaki sefere onu gördüğünde sana ne yapacağını göstereceğim.
Anahtarlarını mı unuttu? Heh. Memur bey, buyurun.
John Grant'in kocası mısınız acaba?
Evet. Her şey yolunda mı? Hayır.
Çok üzgünüm.
Hey, o telefonla ne yapıyorsun sen?
Neden kendi işine bakmıyorsun yaşlı adam?
Hey, her şey yolunda mı?
Hayır, bu çocuğun dişlerini kıracağım.
Ne? Neden? O iyi bir çocuk.
Bu küçük velet Rakel'i aldatıyor.
Bak lütfen bunun ne yeri ne de zamanı Kevin, tamam mı?
Başka kızlara bakmanın da ne yeri ne de zamanı. Bu çocuğa güzel bir ders vereceğim.
Lütfen olay çıkartma.
Umrumda değil Jeff. Çocuklarımı korumaya çalışıyorum. Senin yapmayacağın şeyi yapıyorum. Onları nasıl yetiştireceğin hakkında hiçbir fikrin yok. Anlıyor musun beni? Ah! Avukatım arıyor. Bekle, hemen geleceğim.
Dinle, bunun için üzgünüm, tamam mı? Hayır.
Yoksa o adam bizi götürecek mi?
Evet. Onunla gitmek istemiyorum.
Her şey yoluna girecek, tamam? Gel.
Baksana, bizimki orada. Gel de bir konuşalım.
Cuma gecesi takılmalıyız.
Peki Rakel'i ne yapacaksın?
İyi misin?
Sadece annemi özledim.
Özür dilerim, senin için çok zor olmalı ama annen dansı bırakmanı istemezdi.
Ben deneyeyim. <laughs>
Başlama Kyle.
Ben mi? Ben bir şey yapmıyorum. Sadece eğleniyorum. Bakalım yakalayabilecek mi? <laughs>
Dur. Durun.
Hey! Bırakın onu! Dur! Hey!
Hadi yakala.
Onu rahat bırak.
Hayır. Ona güzel bir ders vereceğim.
Hey! Onu rahat bırak!
Aa! Aa!
Tamam, yani ne zaman isterse ona gözlüğümü vereyim mi? Ha? Evet, tam olarak söylediği şey bu. Çünkü senden büyüğüm ve her zaman benim dediğim olur.
Hayır, demek istediğim siz ikiniz kardeşsiniz. Doğru yolu bulmanız gerekiyor. Sana verdiğim araçları hatırlıyor musun? Onları kullanman gerekiyor.
Evet. Seni şapşal.
Hayır Mikey. Sakin olmalısın. Bak, yapabileceğin başka...
Jeff, Liam'ın başı dertte.
Hadi Liam, ona güzel bir ders ver. Pısırık olma evlat, ona hak ettiğini ver.
Hey, burada neler oluyor?
Sen karışma Jeff. Oğluma dövüşmeyi öğretiyorum. Hadi. Bir tane vücuda, bir tane kafaya. Hadi Liam. Hadi.
Hayır, hayır, hayır. Liam dur, hayır. Liam dur. Bırak onu Kevin.
Aferin sana aptal herif. Az önce çok güzel bir dersi mahvettin, farkında mısın? Kendini nasıl savunacağını öğretiyordum ona.
Peki yumruk atmak neyi kanıtlayacaktı? Hiçbir şeyi. Liam'a neden böyle şeyler öğretiyorsun ha?
Böyle şeyleri öğrenmek zorunda. Ha? Ya yine o çocuk gelirse, eğer ben olmasaydım neler olabileceğini tahmin edebiliyor musun? Söyle Jeff. Bunları öğrenmesi gerekiyor.
Liam, iyi misin? Nate her şeyi anlattı.
Ve sen, listemde sırada sen varsın dostum.
Senin sorunun ne?
Bu çocuk seni aldatıyor, bu kızla aldatıyor.
Ne? O benim en iyi arkadaşım ve Nate beni aldatmıyor. Sen ne diyorsun? Liam, gel hadi gidelim.
Hey.
Onları korumaya çalışıyorum Jeff. Senin yapmadığın şeyi yapıyorum.
Senin korumana ihtiyaçları yok ki. Belki sevgine ihtiyaçları vardır. Şiddet onları nereye götürecek? Hapse mi? Senin gibi.
Hey, hakkımda hiçbir şey bilmiyorsun Jeff. O yüzden sakın saçmalama.
Üzgünüm. Ama şunu unutma ki bu gerçekten çok stresli bir durum. O yüzden lütfen bunu çocuklara yapma Kevin, lütfen. Yalvarıyorum.
Artık bu konuda söz hakkın yok. Çocukların velayeti bana verildi dostum. Yine görüşürüz. Hadi girin çocuklar.
Burada hiçbir şey yok.
Tamam. Belki dekorasyonda bana yardım edebilirsin. Hem istediğini de alırız.
Hayır, teşekkürler. Liam'la yapın siz.
Ne dersin? Gidip futbol oynayalım mı ha? Hatta belki seni boks salonuma da götürebilirim oğlum. Böylece güçlenirsin ha? Ve o çocuğun ağzını kırabilirsin. Vuf!
Ama ben dansı ve resmi seviyorum.
Oğlum, Jeff sana ne öğretti bilmiyorum ama bütün bunları unutman gerekiyor. Erkekler bunu yapmaz.
Ben acıktım. Yemek yapar mısın lütfen?
Yemek yapabilir miyim? Bakalım. Güzel. Pizza sever misiniz ha? O çocuğun seni dövmesine izin mi verdin? Liam, sana karşılık vermeni söylemiştim.
Sorun da bu zaten. Ne dediysen yaptım. Ve sonra üç adam üzerime atladı.
Özür dilerim dostum. Bunu hiç düşünmemiştim. Sen iyi misin Raquel?
Hayır. İyi değilim Kevin. Nate az önce benden ayrıldı. Senin yüzünden benden bıktığını söyledi.
Lütfen. Özür dilerim. İstersen onunla konuşabilirim.
Hayır. Buna gerek yok. Hayatımıza geri döndüğünden beri her şey ters gidiyor.
Annemi özledim. Ve babamı.
Ben de Liam. Gel hadi. Eve yürüyelim.
Çocuklar, hadi ama. Böyle yapmayın lütfen.
Lütfen dinle beni.
Beni rahat bırak.
Git buradan. Lütfen Jordan. Gerçekten çok üzgünüm.
Tabii ki üzgün olacaksın.
Hayır.
Hepsi senin yüzünden, anladın mı?
Hayır.
Bu yaptıkların yüzünden senden nefret ediyorum.
Yardım edin.
Hey! Neye bakıyorsun sen? Hadi kendi işine bak.
Lütfen.
Şimdi beni iyi dinle. Eğer uslu durursan o zaman... Sana kurallarımı unutmamanı söylemiştim. Öyle değil mi? Ama sen ne yaptın ha?
Hey!
Ne yaptın?
Uzak dur ondan.
Sanırım ölmek istiyorsun ha?
Bana istediğini yapabilirsin ama onu rahat bırak. Sen iyi misin?
Evet, daha iyiyim. Beni kurtardığın için teşekkür ederim. Pek çok insan bunu yapmaz.
Onu öldürecekti.
Neden bahsediyorsun?
Benim hapse girme sebebim. John sana söylemedi mi?
Hayır.
Tamam, ben söyleyeyim. Dinle. John otoparktaydı. Ben de poşetleri taşıyordum. Bir adam aniden ortaya çıktı ve çantasını çalmaya çalıştı. Onu öyle görünce poşetleri yere atıp adama saldırmaya başladım ve adamın kafasına vurdum. John'a bunu yaptığını görünce çok kızmıştım. Ve adama bağırmaya başladım. Orada da polis varmış. Adama vurduğumu görünce beni suçlu zannetti. Boks eğitimim yüzünden ellerim silah olarak kabul edildi. Bu yüzden tam tamına 10 yıl ceza yedim. Hepsi karımı korumaya çalıştığım içindi. Anladın mı beni? Bu yüzden hapse girdim ben. Sadece John'u korumaya çalışıyordum.
Kevin, ben bilmiyordum.
Daha önce demiştin ki çocukların korumama değil, sevgime ihtiyaçları var. Ama benim sevgim bu işte dostum. Onları korumak. Ama artık anlıyorum ki bu doğru bir yol değil. Çocukların sana ihtiyacı var. Bana değil dostum.
Öyle deme. Ben de fark ettim ki bende de bir hata var. Kendini savunmalısın dostum. Belki de çocuklarının buna ihtiyacı var. Sen haklıydın.
<laughs>
<laughs> Vay canına. Erkeklerin sarılmadığını sanıyordum.
Pekala, mahvettin. Sigara içeceğim.
Hey! Size bahsettiğim sürprizi hatırlıyor musunuz? İşte.
Merhaba çocuklar. Bugün okul nasıldı?
Yemek mi yapıyorsun?
Erkekler yemek yapmaz dediğini sanıyordum.
Evet, zaman değişti.
Aa, Nate gelecekti. Onu davet etmiştim ama burada olacağını bilmiyordum.
Aa, bence bunda bir sorun yok canım.
Tamam çocuklar, sorun değil. Burada takılabilirsiniz.
Raquel, iyi misin?
Ah! Haklıydın. Nate beni Elisa ile aldatıyormuş.
Ne?
Tamam. Sakin kalmaya çalışalım. En iyisi konuşarak halledelim.
Konuşmak. Hayır, bence yumruklar konuşsun.
Hayır, kesin şunu. Ben hallederim. Yaptığım bütün pislikleri öğrendim. Eğer şimdi buradan gitmezsen seni babama dövdürürüm. Anladın mı?
Ama
Oh.
<laughs>
Sen bana daha yeni baba mı dedin?
Pardon ama bir şey mi yanıyor?
Ben bakayım.